En çok keyif aldığınız tatil neydi?
Keyfe göre Dubai'ye gittim. Orayı çok beğendim ve çok zevk verdi bana.
Tatile çıkarken yanınızdan ayırmadığınız eşyalar nelerdir?
Tatile gitmeden önce kesinlikle taşınabilir şarj aletimi, iç çamaşırlarımı ve telefonumu alırım. Telefon niye? Çünkü iletişim kurabilmek için telefona ihtiyacım var. Telefonum olmazsa hiçbir şekilde iletişim kuramam.
Oteldeyken acil bir durumda neler yapıyorsunuz?
Otelde böyle acil bir şey olduğunda telefonu kullanamıyorum. Daha rahat bir iletişimim yok. Yani bu engel oluyor bana. Bazen böyle dışarı çıktığımda bağırabileceğim bir şey de yok. Kimselere de rahatsızlık vermek istemiyorum. Mecburen koşup danışmaya iniyorum ve bir şey olduğunda anlatmaya çalışıyorum. O bir şekilde çözüyor ama keşke çevirmen olsaydı. Benim ihtiyacım olan bir çevirmen. Bir şey olduğunda, kızım kusmaya başladı mesela ya da hastalandığında hastaneye ya da ambulans çağırmam ya da iletişim kurmakta çok zorlanırım. Benim ihtiyacım olan en çok, en fazla da çevirmen.